Salam arkadaşlar, bugün Sazan Ballata
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de Roblox'ta Find the Markers oynuyoruz. Tabii ben arkadaşlar ben bu oyunu bitirdiğim için beni baştan başlatmış.
Alaktikuji.
İnga gaga.
Arkadaşlar evet, ben de biraz toplamıştım ama biraz daha benim de gitmiş.
Oğlum bekle.
Suyun altına bakacağım ben. Bay bay.
Var.
Bak suyu.
Oğlum ben sana göstereceğim, beni bekle beni. Ben bu oyunun prosuyumdur. Burada bir tane kapı vardı, hala hatırlıyorum. O bir gitti mi? Ha şurada. Sen bu kapıya girdin mi?
Hangi kapıyı?
Şuna. Neyse boş ver. Ha burada bir tane daha var. Hem burada iki tane var. Heh, biri bu. Oğlum bak, sende olmayan marker'ı buldum. Floor 2'de diğeri de benim. Oha, ejderha. Oğlum bir tane yerde belirlemesi lazımdı ya. Oğlum o oyundan gitmedi değil mi? Ha?
Ne?
O oyundan gitmedi değil mi? Ha burada. Ha buldum. Sen burayı biliyor musun?
Yok.
Hiç girdin mi?
Hiç de girmedim.
Tamam ben geri dönüyorum.
Kanka bence bu videoyu kısa çekek.
Ne?
Kısa çekek diyor.
Niye ya? Oğlum doğrusu olunca hemen uzun çekelim diyeceksin.
Aynen.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Allah Allah.
O zaman doğrusu da uzun çekeceğim. Kabul.
Bu ara gidersen bu arada uzun çekemeyiz. Ben bilmem valla.
Ben de kendim çekerim.
Heh. Sıra sıra başlayalım. Şimdi şurada bir ev vardı değil mi? O evden bir baş. Lan! Senin gittiğin su altı yeri burada. Oradan iki tane alayım.
Annesini görmek için.
Biri burada. Hatta buradan üç tane alınıyordu.
Sormuştum.
Değil mi?
Oğlum neden zaman makinesini bu kadar istiyor?
İki.
Hiçbir şey demedi.
İkiyi alamadım bekle.
Annesini onu
Ay yeter. Ha, al. Hatta üç.
sevdiğini söylemek istiyor.
Aynen. Hatta dört.
Evet kanka 4. Hepsi bende var ama.
O zaman belki bir ben yanında kalır diye düşündüm.
Bu şu anda üç tane oldu. Senin bilmediğin.
Kanka şuraya bak.
Orayı biliyorum. Sen buraya hiç geldin mi?
Nereye? Yok.
Su altından geliniyor.
Geçen sene tanıştım.
Nereye? Ben oraya gideceğim.
Yanımda olduğunu
İki tane.
Oğlum sıra sıra bulmaya çalışsana.
Vay.
Niye? Aa, giderken yanlışlıkla Dark Green marker'ı buldum.
Arkadaşlar bu arada biz dün dondurma yedik. Tada gittik.
her şeyi
Ayaz dondurmadan dolayı boğazı şişmiş.
Aynen. Sesim kısıldı.
Bir like ve bir abone bir tane geçmiş olsun.
Aynen öyle. Lütfen ayıp edersiniz yoksa.
Aynen öyle.
Aa bak.
en ağırı
Şurada da oraya nasıl çıkıyorduk? Ha üstten.
işte
Dur ya alttan pardon.
Tantini spor bu ne hocam?
Aha aldım aldım.
Tantini spor bu ne? Ne yazıyor lan şurada?
Bili bili yumurta.
<laughs>
Bili bili yumurta yaz.
Arkadaşlar ben bir tane bili bili yumurta buldum. Bak göstereyim hatta nerede. Bili bili yumurta.
Çok güzeldir tadı. Bili bili yumurta. Efsanedir tadı. Bili bili yumurta yiyenler abone olup like atsın. Arkadaşlar görüşürüz, ben gidiyorum galiba.
Sanırım. Annen arıyor.
Oh!
Heh.
Anne?
Alo, anne.
Anne.
Ettin mi kahvaltını?
Ettim.
Baban uyuyor mu?
Uyuyor.
İyi tamam, sen de hazırlan, ben gelip alıyorum seni.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İyi hadi bay bay anneciğim.
Hadi bay bay.
Kanka ben seninle şöyle.
Beni ararsın.
Ha?
Beni ararsın.
Yok kanka bir de şöyle de olabilir. Ben yenge hiç görmedi ya babaannemi. Belki
Arkadaşlar hadi bay bay.
bye bye.
Goodbye.
Goodbye.